Arkadaşlar merhaba, ben Esin Güreş. İki boyutlu çizim komutlarını sonlandırmıştık. Şimdi birkaç tane örnek yapalım ve pekiştirmeye çalışalım. Yeni bir parça sayfası açıyorum. Önce çizecek olduğumuz parçaya bir bakalım. İlk olarak parça demeyelim aslında, iki boyutlu çizim diyelim. İlk olarak bu çizimi yapacağız. Sizin için ayarladığım toplamda 5 tane örnek var. Ama siz isterseniz mail adresim açıklamalar kısmında var. Mail adresimden bana işte şunu da çizelim, bunu da çizelim gibi geri dönüşler yaparsanız onlarla alakalı videolar da çekebilirim. İlk olarak bundan başlayacağız. Şimdi sağ düzleme geliyorum, bir çizim açtım. Şimdi resmimizi şöyle bir inceleyelim. Şimdi ben orijine şu çap 25'ten başlayacağım. Yani benim orijinim şurası olacak. Ama dilerseniz siz orijin olarak burayı da yapabilirsiniz. Tabii ki herkesin bir el alışkanlığı vardır. Ama dediğim gibi ben orijini buradan başlatacağım. Şimdi ilk başta çap 25 ve çap 50'den başlayalım. Daire komutuna girdim. Hemen ölçülendirelim. Burası 25. Burası da neydi? 50 milimetreydi. Şimdi resmimize geri dönelim. Şimdi resmimize döndükten sonra bakın. Şuradan şöyle ilerleyeceğiz. R50 ile geleceğiz. Buraya R3'ü daha sonra da atabiliriz. Şimdi de atabiliriz. Daha sonra da atabiliriz. Nasıl tercih ederseniz. Şuradan başlayıp gelelim. Hatta R3'ü de şimdi atalım. Şuradan şöyle girelim. Şurayı ilk aşamada böyle göz kararı çizeceğim. Ölçülendirdikçe zaten kendine gelecektir. Şimdi şuna bir ilişki verelim öncelikle. Şimdi buradaki çizdiğimiz R3'ün ilk başta şuradaki daireye teğet olması lazım. Daha sonra da buna teğet olması lazım. Teğetliği verelim. Daha sonra gelelim şuraya. R3 olduğunu gösterelim. Şimdi tam şunun ortasından bir tane yardımcı eksen çizgisi çizmek istiyorum. Bunun sebebi de şimdi buraya çap 28 vermiştim. Öncelikle bunu da dikey yapacağız. Çap 28 ise eğer şöyle 28 olarak bunu da ölçülendiriyorum. Resmimize geri gidelim. Şimdi burayı yaptıktan sonra bakın 28 tam bunun ortasına göre 28. Şuradan gelince de R50 ile geliyorum. Şimdi R50'yi bir miktar uzatacağım. Daha sonra R56 ile birleştireceğim. Hatta bir daire daha yapalım. Daire demeyelim de yay diyelim. Şimdi burası R50 idi. Şurası da R56 idi.
Şimdi ilişki verirken şöyle kısaca bir hatırlatma yapayım. CTRL'ye basılı tutarak şu ikisini seçiyorum. Ya da şöyle de seçebilirsiniz. Bakın ikisini seçtim. Penceremiz açıldı ve bunları teğet yap dedim. Teğet olarak işaretledim bunları. Şimdi bir daha resmimize geri gelelim. Bakın şimdi bunları ekledik. R56, R50 dedik. Birbirlerine de teğet yaptık ama hala mavi çizgi. Çünkü eksik tanımlı hala. Şimdi gelelim şuradan. R50 demiş. Bakın şurası da R56. R56'nın merkezini yukarıdaki dairenin merkezinden 120 mm olarak belirtmiş. Şuradan şurayı 120 mm olarak girdim. Halen daha mavi. Tekrar resmimize gidelim. Şimdi resmimize gittiğimizde dikkatimizi çeken bir başka şey olacak. Bakın bunu 120 olduğunu gördük. Bir de X mesafesini vermiş 9 mm olarak. O da şu çizgiye tekabül ediyor. Hatta şu çizgimizi uzatalım. Şununla şunu da ölçülendiriyorum ve 9 mm olarak giriyorum. Şu anda çizimimin şu ana kadar geldiğim kısmını siyah yaptık. Şurası hariç, çünkü onun daha devamı var. Devamını da ekleyeceğiz. Şimdi resmimize geri dönelim. R56'yı verdikten sonra ne demiş? Şurada bir R38 var. Daha sonra 6,5'da birleşiyor. Şimdi bunu bir miktar daha uzatalım. Tekrardan 3 noktalı bir yer çizelim. Şöyle dışarıya doğruydu. Bir de şurada R6,5 vardı. Şimdi çizerken eğer istediğiniz bir ilişki varsa onu yakalamaya dikkat edin ama istemediğiniz bir ilişki vardır. Mesela şununla şunun paralel olmasını istemiyorsanız atıyorum. Siz çizerken ona bir paralellik atar ama hafif mouse'unuzu oynattığınızda o paralellikten kurtulursunuz. Eğer paralel olmasını istemiyorsanız gibi. Yani bunun için geçerli değil belki ama örnek vermek istedim. Şimdi buraya 6,5 olduğunu görmüştük. Buraya da R38 demişti. R38 yaptık. Şununla bunu yine teğet yapıyorum. Bununla da bunu teğet yapacağım. Şimdi bu teğetlikleri yaptık. Şimdi resmimize geri gelelim. Şimdi bu 6,5'un merkezini şu ortaya çizdiğimiz eksen çizgisinden 50 mm x mesafesinde, y'de de 28 olarak vermiş. Peki y'deki 28'i neye göre vermiş? Şuradaki şunun merkezine göre. Yani oradan da bir eksen çizgisi çizelim hatta. Kolaylık olsun. Şunu da eksen çizgisine çevirelim. Allah. Niye bugün yanlış şeyler seçiyorum hep? Eksen çizgisine çevirelim. Şimdi Y'deki ölçüsünü ne vermişti arkadaşlar? 28 mm olarak göstermişti. X mesafesini de 50 mm olarak vermişti. Bakın artık burası da tam tanımlı hale geldi. Resmimize geri dönüyoruz. Şimdi buradan aşağı yine R56 ile geliyor. Şurada R25 ile birleşiyor. Şimdi hemen onu yapalım.
Şuradan R56 ile geldik. Şöyle de bir R25 çizdik. Bakın bilerek böyle çiziyorum ki sürekli ilişki vererek elimizin alışmasını sağlayalım. Şunu da teğet yaptık. Şimdi burası neydi? R56 idi. 56 milimetreye girdim. Şurası neydi? R25'ti. 25 milimetreyle girdim. Bakın şu anda teğetlik vermemize rağmen çok absürt bir şekilde duruyor. Şimdi gidip resmimize kalan ölçülerimize bakalım. Şimdi şuradaki R25 bakın tam şu çizginin üzerinde. Oraya tam yani oraya çakışık ve şununla da yatay hizalı. Şimdi şunu tutuyorum. Getirip şununla yatay yap dedim. Üst üste çakışık hale getirdi. Bakın yakınlaşınca mavi olanın hangisi olduğu kolaylıkla görünüyor. Bunu bir de getirip şununla seçip çakışık yap diyorum. Bakın otomatikman siyahlaştı benim çizimim. Resmimize geri dönelim. 25'ten sonra yine R56 ile çıkıp şurada da yine 28'i devam ettiriyor. O zaman şöyle yapalım. Şuradan bir çizgiyle inelim. Biliyorsunuz bitirdiğimiz yere geri döndüğümüzde ne yapıyorduk? Yay çiziyorduk. Ama istediğim şekilde yapamadım orayı. O yüzden 3 noktalı Y'ye geri geldim. Şöyle yaptım burayı da. Şimdi burayı şuna göre 28 yapıyorum. Ya da şuna göre 14'te yapabilirsiniz. Bununla önce yalnız şurayı yanlış çizdim. Şuradan bakarsanız şöyle içeriye doğru bir meyillik var. Şöyle geldim. Şununla bunu teğet yapıyorum. Şununla şunu çakışık yapıyorum. Üstüne bir de teğet yapalım. Şöyle bir geçiş elde ettik. R değeri de 56 milimetreydi. Bunu da verdikten sonra artık çizimim tam tanımlı hale geliyor. Şu ölçülerden kurtulup bir bakalım. Hatta şunu şöyle biraz yana alalım. Diğer resimle karşılaştıralım. Bu ölçüleri görmek istemezseniz şuradaki göz işareti yanındaki oka tıklayarak gelip şuradaki çizim ölçülendirmelerini görüntüle ya da görüntüleme kısmına tıklarsanız ölçüleriniz kaybolacaktır. Şimdi resmimizi de açalım. Şu an resmimizde aynı arkadaşlar ama bunun her zaman açık olması sizin lehinize olur, bilginize. İlk çizimimizi tamamladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.